Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Atlas oynayacağız. Komboların herosu olan Atlas. Mahir'le birlikte girdik arkadaşlar. Bana sürekli yazıyordunuz. Abi Mahir abiyle küs müsün? Mahir abi senin videolarında niye gelmiyor? Siz Mahir abiyle artık küstünüz, bir araya gelmiyorsunuz diye. Mahir de sesle yanımda arkadaşlar. Küs oldum Mahir. Mahir hoş geldin.
Ben küsüm arkadaşlar, Ekrem'le konuşmuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bizim Mahir'le küsme imkanımız yani sıfır. Öyle bir imkan olamaz yani. Bizi diğerleriyle karıştırmayın. Mahir şimdi işleri oluyor arkadaşlar. Mahir videolarını gece çekiyor veya sabah çekiyor. Denk gelemiyoruz Mahir'le. Yoksa biz Mahir'le niye girmeyek? Aklımızı deli mi şey yaptı? Yoksa Mahir'le sürekli gireriz.
Yani
Mahir de yanıma Y S S aldı. Bir karışıklık oldu. Normalde orman Mahir orman Y S S yapacaktı ama bizim şey salmadı. Hayabusa salmadı. Herif gitti şey aldı. Hayabusa aldı.
almadı değil, takım takım bir orman almadı diye ben Y S S aldım. Yoksa Y S S yani oynamayı sevmiyorum. Takım orman almadı diye aldım, adam sonra gitti, or gitti orman kilitledi.
Oğlum bunlar burada nasıl pikler lan? Angel Name burada kesemek ki bunu. Bana bir de şey almış. Öleceksin Mahir. Ben bir de Q, Q'yu açmamışım. Abo nasıl slow yiyorum?
Dinlenmem boşuna. Ben o Angela'yı keseceğim şimdi.
Sniper diyorsun ya, ben öleceğim lan.
Kesemedim ki, ben öldüm.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Mahir baya baya kestin ha, baya kestin. Maç sıkıntılı başladı. Neyse ben senin şurada farmına çökeyim de buradan iki üç level olurum ben.
Angela Alice ne ya? Çökme çökme bak.
Oğlum bir tane farm aldık, ne var, geberdin ben altı milyonunu alacağım diye. Hızlı ol, beklet.
Oğlum sen onu alınca bu sefer diğeri kaçıyor işte. Yani onu almasan Ekrem altın kaçmayacak. Onu aldığın için altın kaçıyor.
Lan ne olacak oğlum? Bir tane şey aldık.
Oğlum ya geri düşüyorum, geri geri.
Ben bir base atıyorum, sen kendine buradan muhayit çık. Base'imi şöyle ben bir atayım. Atla. Oo, karşıda saf yokmuş lan. Bak daha yeni fark ediyorum. Bak bunlar bitti bitti aga. Karşıya Brodus aldık arkadaşlar, bir de Mahir kestin mi onu? Güzel. Haya onu da aldık. Güzel. Lan oğlum asist alamadım ya. Karşıda saflaştırıyor. Ben şimdi bunların alayını tutarım ama karşıda Brody var. Sıkıntı. Ne öğrenecek hiç bilmiyorum. Şurada şöyle şurayı ittirelim. Oradan da yengecimizi alalım. Ya bizde A D C tank var. Biz bu maçı vermeyiz, siz rahat olun. Bizi biliyorsunuz. Şöyle hızlıca al şuraları. Yukarıda durumlar nasılmış? Bizi eski öldürür. Haritada baktığım yeri kesiyorlar. dört level olsam dört level olamadım daha. Şu minyon partiyle birlikte olurum diye düşünüyorum. Ya adamlar yanlarına yaklaştırmazlar ki bize. Bunların var ya sulavına bir tutulursak yemin ediyorum. Şey burada. Uy dört olmuş lan direkt bu. Çık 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 çık.
Keser keser.
Ay ayakkabı lan Angel, ne psikopat bir herosun sen ya. Ne deli bir herosun ya. Mahir ben bunları dört, biz, ben dört olsam biz bunları yine kesemek ki.
Nasıl kesecek?
Bilmiyorum, benim iki item çıkmam lazım.
Vallahi çok sıkıntı. Bu herifin şeyini de yedim.
Yeme la, o birinci yeteneğin hasarlarını yeme la.
Haritaya bakıyordum la. Haritadan şey yaptım. dört level oldum da Haya'nın buraya gank gelmesi lazım. Haya gank gelmese burayı kesemek. Haya geliyor zaten.
Gelecek gelecek.
Benim fiskem de var.
Ben şöyle bir kendime doğru çekeyim onları.
Angel aldım. Angel aldım. Sizindir sizindir.
Dövüyorum onu zaten.
Öldüm öldüm öldüm. Ne vurdu ya? Haya kes onu.
Ben de öleceğim valla.
Kesti güzel. Benim ölmem... Abo. Abo. Mahir kaç Mahir kaç topuk.
Slowlarsam o da kaçar mı da kaçamam.
Kaçamadı kaçamadı. Sen ölme bari orada.
Bir de bu ya.
Bir de Brody kill kaldı. Brody...
Oğlum ben
He?
o minyonları vermem ya.
Geberdin mi? Gebereceksin değil mi milyon diye? Attırmadım tike. De şey şeyde durmadı ki. Minyon daha vuracak. Seneye bu zaman vurur herhalde.
Aha bu burada kaldı. Beni keser ki ama.
O, seni keser. Ben slow'u veriyorum buna Mahir ama sen çık. Gel Mahir bir tane vur şuna.
Haya geliyor, haya keser onu. Haya keser.
Güzel güzel. Brody de öldü.
Bırakmaz ya.
Aa! Sen ne öldün lan?
Ben nereden öldüm? Ne bileyim, anlamadım.
Herif seni ultiledi.
Brody ileriye doğru çaktı.
Benim ultim sonunda geldi. Neyse Allah'tan Brody'yi düşürdük arkadaşlar. Bir de ormancı girmiş herif. İlk defa görüyorum Brody ormancı girildiğini. Yeni mi?
Bizimkiler Hayabusa'ya kalıyor ya, bakalım.
Sen toparlarsın, sıkıntı olmaz. Ben bir şey çıkaydım. Şu baskını tamamlayayım, ondan sonra ölümsüzü çıkacağım. Beni bilirsiniz, ben bu tur... Şunu alsan mı lan? Neyse. Haya şimdi.
Gel la gel.
Haya söver şimdi. Buraya buraya kadar geldim. Şunu tutturayım bari. Gel al şunu. Bu tür alt başlarda ben ölümsüzlüğü ilk itemden çıkarım. Beni biliyorsunuz. Ölümsüzlüğü birazdan çıkacağım. Şu şeyi tamamlayayım. Zorlamadı. Angel'ı tutsam keser mi? Kesersin. Senindir. Bıraktım.
Yenilenmene
Haya da geliyor. Bunu alacağım. Bunu alacağım, attım. Oğlum beni kesti bu la. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Şunu indirin ya. Lan heriften çıkamıyorum ki. dört K vurmuş. dört K.
yapacak bir şey yok. Tanklığın gerçek şeyi bu. Bir de Alice yani karşıdaki. <laughs> Adam alan hasarı.
Of valla Mahir'le de oyuna girmeyi özlemişim. Arkadaşlar denk geldiğimiz her an Mahir'le video gelecek. Siz merak etmeyin.
Ama Angela, Tig, Brody hepsi üstüme geliyor ama.
Sadece
Dodge mekanik.
bizim bizimle bizimle yine şey gibi hani düğün var biliyor musun?
<laughs>
Ayrı öyle bizimle yine geliyorlar ne varsa.
Vallahi ya.
YouTuber Focus. Tutar mıyım onu?
Aman aman aman. Tamam base'ledim.
Haya bir gelsen oynar mıyız aslında diye bakayım da yok ya. Neyse çok gezenin ayağına bok bulaşır.
Orayı verirsin.
Çok gezenin ayağına bok bulaşır. Benim de şu an hiç gidesim yok. Şu zaten herif çimde. Bak burayı fiske ulti yapabilir o Tigreal, haberin olsun. Haya biraz geride dur.
Hayabusa'nın beş kili var. Hayabusa'nın beş kili var. Brody hala daha da önde ondan.
Bu keserik lan bunu aslında.
Keser mi?
Oy burada geldi. Çık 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 çık.
Brody geldi.
Haya Brody sana dönüyor. Sıkıntılı maç, hala sıkıntılı maç. sekiz yedi.
Ben değilim.
Ne?
Çal- Çaldan gelecek o.
Oraya gidecektim zaten de. Brody buralarda yok aslında bu.
Çekiyor çekiyor.
Oy.
Beyitliyorlar ha.
Kaplumbağayı almışlar. Buraya şimdi oynayamayız ki ama. Lan fiske ulti yaparım aslında. Gel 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 gel. Bekle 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 bekle. Kes bunu. Oy bu bizi burada oynar. Vallahi bu bizi burada oynar. Beni bırak artık la.
Ben dövüyorum da artık.
Beni bırak ya. Şu var ya.
Kanka Alice, Alice de var adamlarda. Bizimkiler eşek gibi ölüyorlar.
Gidemiyorum ki. Vallahi Alice'den o kadar. Arkadaşlar bana bir W'sünü bir atıyor Alice. Bak geri gelecek.
Verdiği hasara bak ya.
Uf, fiske ulti yaparım Mahir de. Keser mi ki?
Neyse yine üç kişi, üç kişi burada şey Alice üstte bizim Freya şey açıyor. Kule. Çık çık keser.
İttir... Fiske ulti yapsam yine kesemeyiz. Çünkü Angel burada. Alice burada.
Yok kesemeyiz kesemeyiz.
Ruby midden yarıyor. Allah ben base atacağım ya. Bir ne, ne örüyorlarsa görsünler. Şimdi adam ilk başta Mahir'e dese arkadaşlar ormanı ben oynayacağım diye Mahir Y S S almazdı. Bir, herhangi başka bir A D C alsa daha şey yapacak. Y S S ormanda güçlü arkadaşlar. Lane'de ben Clint'le Y S S. Lane'de ben oynanmasına karşıyım Clint'le Y S S'nin.
Demesine gerek yok, adam son on saniye kala aldı. Yani eğer orman alacaksa alsın işte. Biz o orman almıyor diye gittik Yesu'yu aldık.
Vallahi billahi ya.
Çok iyi bildiğim bir şampiyon da değil zaten.
Burayı açak mı? Hayır. Mid'de toplanmışlar. Benim şarjım benim şarj da az.
Açıp gideceğim zaten.
yüzde on dokuz. Şarj aletim nerede ki? Ta içeride.
Keselim de gideyim.
Görüşünü vereyim ben sana, şunu al da. Geliyorlar, geliyorlar.
Çık çık git. Git git direkt sal.
Hızlı basayım da oğlum, bunlar fiske miske atar. Deli bunlar, biraz hafif sakata benziyorlar. Freya üstten yarıyor öyle. Güzel. Zask'ın farmı kaç? bir iki bir. Ana Zask kitap çıkmış mı? Hayır. <laughs> Herif sarhoş herhalde.
Bir de Freya'nın ambleme bak.
Allah! <laughs> Bu ne oğlum? Ayak kafayla yapılmaz bunlar. Neyse Freya golü açtı oradan en azından. Abo! Yedik yedik fiske ulti yedik. Ya çıkamadım ki ya. Allah'ım beytin kralını yedik ya. Satıyoruz. Çok gezenin ayağına bok bulaşıyor arkadaşlar. Herifler bizi lane'den çıkartmıyor ki ya. Ölümsüzlük gel ama artık daha bin altı yüz gold yarına çıkarım herhalde. Mahir'i de gol altı yapacaklar şimdi. Ben o Tigreal'in yerinde olsam direkt girdiydim. Bir de ölümsüzlüğü var. Herif gelmiyor. Mahir bekle, geliyorum oraya. Bekleyin bekleyin. Geride durun.
Çift, ben çift safım oğlum. Hem birinci yetenek hem safım var.
Brody daha vurmadan adam kesiyor.
Dördünü birden aldım attım oğlum. Şurayı oynayın artık ya. Angel'ı çarptık aradan mükemmel bir şekilde. Geldi geldi geldi. Oyna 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 oyna. Vur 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 vur. Geliyorum geliyorum. Alice burada bir yerde. Güzel arkadaşlar. Yani Atlas oynarken bunları yüzde yüz yapın. Karşıda saflaştırıyorsa fiskenizi atın çekin. Gördünüz mü? Bak saniyesine T F kazandırdım. Yoksa bu maç zordu yani. Böyle bir şeylek, şeylik yapmak zorundaydık. Hareket işte. Şunu...
Ekrem'le aynı asistim var ya.
Oğlum zaten Y S S bir ara bilmiyor mu? Şu asist botu varken öyle ultisiyle asist alıyordu. Çok ultiyle kolay asist alamıyorum.
Hmm.
Şu kuleyi de açarsak burada mükemmel olur.
Ben ultiyle pek almadım da hep hayaya kaldım.
Alice alttan geliyor.
Şey Alice geliyor çık.
Yo ben çıkarım. Benim zaten W'm var.
Ben bir Atlantis kargısı çıkıyorum ya bu takıma karşı.
Ben vallahi daha ölümsüzlüğümü bitiremedim. Şuna bak dört K kasmışım daha ölümsüzlük bitmedi. Nasıl bitmiyorsa güzel. Hayabusa Ruby'yi kesti. Ruby'ye üç dört kişi çöktüler herhalde.
Eski esareti ne zaman çıkacaksa.
Yarına çıkar herhalde. Zeski oğlum adam bir şey çıkmış, kitap çıkmış. Sen esaret mi bekliyor adamdan? <laughs>
Arkadaşlar ezbere bu çıkmayı mesela Atlantis kargısına hayatta hiçbir A D C'ye çıkmam ama karşıda Ruby, Angela, Brody, Alice var yani çıkmazsam.
Şuraya bir oynamamız yok mu Mahir? Buff'ları var. Birazdan buff'ı çıkacak. Bak Zesk de vardı ki burada. Gel gel gel.
Pek güvenmedi ona.
Herif redinde. Herif redinde şu an. Bekle gelecek. Red'i aldı.
Ben gidiyorum. Siz kesin ben gelirim.
Sen geberdin aşağıda farm diye ben farm alacağım diye. Bunun buff'ı yarına çıkar herhalde. Buff haydi oğlum.
Gelin istemiyorum. Verirsiniz orayı savaşırsanız ha.
Bana da öyle geliyor. Aman Freya. Aman aman dayı. Oy oy.
Kestim lan Brody'yi ultimle.
Brody'yi kesti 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 kesti. Onu da aldınız.
Onu da kestim.
Oğlum çok vuruyorlar ya. Tamam sıkıntı değil.
Çık Ekrem sen, sen çık.
Benim doğru pozisyon bulmam lazım. Angel burada, şey burada. Gel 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 gel. Haya gel haya gel. Harika of.
Ben de Ruby'yi kesiyorum. Ruby'nin canı az. Aha.
Güzel güzel öldün. Cana bak. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Lord'a gir Lord'a gir Lord'a gir. Haya Lord'a gir Freya Lord'a girin oğlum.
İsu işini aylardır oynamıyorum ki ya.
Geberdi şu Haya ben farm ittireceğim diye öldün ne varsa oğlum Lord'a girsene lan. Görüş veriyor.
Atlantis kargısı girmem lazım.
Görüşü çalıya gidiyor ya. Ben giderim oğlum görüşü. Sen ne yapacaksın? Hızlıca alırsınız burayı. Benim ultim var. Getirtmem.
Çaldırmayın ne olur.
Ruby'yi aldım geri attım. Çalacabile, çalabilecek bir Ruby vardı.
Tamam geri. Freya sabahtan beri farmlıyor bari işe yaradı bari. Helal olsun.
Şey verdim de kes kes, öldü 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 öldü. Harikasınız. Harikasınız, mükemmel. Artık bitirme semalarına doğru gidiyoruz artık. Yemin ediyorum maç hard geçti arkadaşlar. Zaten gold lane farkı ne, neyim de yok. Güzel maç geçiyor, güzel. Size ne var? Onun buff'ını alma, hayır. Çalmam yok mu senden?
Brody'yi aslında keseriz de.
Benim ultim var ha. Fiskem de var. Ölümsüzlüğüm yok bir tek. Burayı da aldık. İçeri gireceğim ben birazdan. Alice beni çok öldürdü ya. Üç defa öldüm. Üçünü de Alice öldüm. Aman aman şunu vurdu demece bak. Lord'la Lord'la bekle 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 bekle. Alice'e dikkat, Alice'e dikkat.
Ya, bizimkiler de gelsin de Fiske ulti yap çıkart ya. Ama Brody'nin olduğu yere yap kesin, yoksa Brody'yi çıkartamayız.
Zas dikkat. Burada da arkada iyi pozisyon alıyor. Biri girsin oğlum. Ruby giriyor.
Tamam, Atlantis kargısı benim Atlantis kargısı bitti.
Lan lan fiske atacağım, Tigreal attırmadı. Aldım bari, en sonunda attım. Arkadaşlar en sonunda bu hareketi yaptım yani. Orayı oynayamadık. Maçı verdik aynen.
Verdik onu.
Oğlum Mahir aralarına fiske yaptım buraya diye doğru. Tigreal W'sünü atmamış. Aradan kaç saniye geçti, kaç T F geçti. Ben bir şarj aletimi alıp geliyorum. Mahir sen uşakla konuş.
Takım savaşında almamız zor gibi ya. on iki asistim var arkadaşlar. Bu on iki asistin üç tanesi kill olsa şu an rahat taşırdım da. Yi Sun-shin de zaten iyi bildiğim şampiyonlardan değil. Orman olarak aldım. Ormanda çok güçlü. Şu an ormanda metanın en güçlülerinden bir tanesi Yi Sun-shin de.
Hayvan gibi bağırmıyor sesini birden kafamı bozarım seni.
Gene mi ölüyorlar la? Oğlum bırakmaya gelmiyor la. Vallahi bırakmaya gelmiyor la.
Gerek yoktu. Boşa zorladılar.
Maç bitmiyor Allah tarafından, on üç dakika oldu. Red al Mahir, geliyorum. Şu ölümsüzlüğüm artık çık ya. Arkadaşlar destek runuyla girdiğim için var ya, yemin ediyorum bir tane vursalar yamuluyor orada. O susalar canım yarıya iniyor. Ayaz mı çıksam bir at, bir attan kargısı şimdi şey çıkacağım. Ne attan kargısı? Hakim Uz çıkacağım burada için. Sağ solu organize ittirmeliyiz yoksa hala sıkıntı. Şuraya şöyle hızlıca alalım.
Yatacağım diye niye bağırıyorsun?
Gel gel çökerler.
Sikerim sesini. Ha.
Geliyorum geliyorum.
Gelin. Çabuk.
İttirelim lane'leri. Freya, Freya yedi iki gidiyormuş lan hayır.
Hı hı.
Çalıya dikkat. Hele o var ya, Ruby base atıyor aslında da. Şuradan Brody'yi çıkarırız lan. Oğlum buradaydı lan. Çimde misin lan? Vallahi çimde. Mahir gel.
At ultim geldi.
Atmacım ultime gerek yok. Güzel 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 güzel.
Haya, on da, on da çal haya, on da çal.
Gel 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 gel. Tigrali çıkart. Harikasınız. Ölümsüzlüğüm geldi zaten. Sizi var ya, bitti bitti. T F bitti. Helal Mahir. Vallahi kombolarla aldık maçı.
Atlantis kargısının olması, Atlantis kargısı rakibin can çalmasını engellediği için.
Ales can çalamadı, doğru diyorsun.
Tamam, korktum.
Ölümsüzlüğüm var. Direkt gireceğim zaten. Oyun biter ya burada. Lan kule bana vuruyormuş.
Sen çık çık çık.
Bitti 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 güzel. Aga Y S S'leri de taşımazsın be. <laughs>
Yo ya, iyi, iyi oynayamadım.
Devam edelim şöyle bakalım. Kaç taklamışım size hep hep unutuyorum arkadaşlar, ben gösterin diyorsunuz da bu sefer göstereceğim. Unutmadım bu sefer. Oo, üç yüz dört yıldız olmuşuz. sekiz nokta sekiz M V P kim? M V P I olmuş. Çala çırpa M V P oldu olanla. Şöyle tüm herkese verelim.
Güzeldi ya.
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız mükemmel olur. Mahir senin de buradan eline sağlık canım benim.
Like atmayı unutmayın. Bu arada Freya ile aynı vurmuşum ha. İkimiz de yüzde yirmi beş.
<laughs> Eline sağlık senin de.
Öpüyorum.
Şöyle, şöyle göstereyim.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O yüzde otuz bir taklamışım. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere.